Profesör, sana bir sorum var.
Sor bakalım.
Neden büyükler konuşurken hep atasözü ve deyimler kullanıyor?
Güzel bir soru. Atasözleri ve deyimler tecrübe ve bilgelik birikimini temsil eder. Karmaşık fikirleri basit ve etkili bir şekilde ifade etmemizi sağlar. Kültürel değerleri yansıtır ve gelenekleri gelecek nesillere aktarır. Dil becerilerini geliştirir ve güzel bir dil kullanma alışkanlığı kazandırır. Kısacası atasözleri ve deyimler bilgelik, iletişim, kültür ve dil becerileri açısından önemli bir role sahiptir.
Demek bu kadar önemli atasözleri ve deyimler.
Evet, hem de çok önemli.
Ama ben annem, babam, öğretmenim yani büyükler deyimleri ve atasözleri kullandığında anlamıyorum profesör.
Zamanla öğreneceksin. Büyükler de senin yaşındayken bütün atasözlerini ve deyimleri anlamıyorlardı. Zamanla anladılar ve kullanmaya başladılar.
Ama ben bazen hangisi atasözü, hangisi deyim onu bile anlamıyorum.
Hadi gel bu sorunu beraber çözelim o zaman.
Hadi çözelim.
Deyimlerden başlayalım. Genellikle gerçek anlamından uzaklaşarak az sözle çok şey anlatmak ve etkileyiciliği artırmak için en az iki kelimenin kalıplaşarak oluşturduğu söz gruplarına deyim denir. Deyimlerde sözcüklerin yeri değiştirilemez veya sözcüklerin eş anlamlıları kullanılamaz. Deyimlerdeki sözcükler genellikle gerçek anlamı dışında yani mecaz anlamlarıyla kullanılırlar.
Anladım. Profesör, şimdi senden bir şey rica edeceğim.
Evet, dinliyorum.
Bana öyle güzel deyimler öğret ki bu deyimleri söylediğimde herkesin ağzı açık kalsın. <laughs>
<laughs> Bak bir tane kullandım bile.
Ne? Kullandın mı?
Evet, ağzı açık kalmak deyimini kullandın. Deyimlerin anlamını tam olarak öğrendikten sonra kullandığımızı fark etmeden kullanmaya başlarız.
Aa, evet. Ağzı açık kalmak deyimi çok şaşırmak anlamına geliyor. <laughs> Ama ricam hala geçerli. Birkaç tane herkesi şaşırtacak deyim öğrenmek istiyorum.
Tamam. Dilini yutmak deyimi, sevinç, korku, heyecan gibi sebeplerle konuşamaz hale gelmek anlamına gelir.
Güzelmiş. Hemen kullanayım o zaman.
Öğretmen ödevini neden yapmadığını sorduğunda dilini yuttu.
Güzel. Peki aklı yatmak deyimini biliyor musun?
Bilmiyorum.
Aklı yatmak deyimi anlamaya başlamak, olacağına inanmak anlamına gelir.
Aa, bunu da çok beğendim. Hemen kullanayım. Profesörün anlattıklarına aklım yattı.
<laughs> O zaman hazır anlattıklarımı aklın yatarken atasözlerine geçelim. Ne dersin?
Geçelim.
Söyleyeni belli olmayan, tecrübe ve deneyimlere dayanılarak söylenen, öğüt verici, az sözle çok şey anlatan kalıplaşmış sözlere atasözü denir. Atasözleri kalıplaşmışlardır. Sözcüklerin yeri değiştirilemez veya sözcüklerin eş anlamlıları kullanılamaz. Atasözleri genellikle mecaz anlamlıdırlar. Gerçek anlamda olanları da vardır.
Ha, bildiğim çok güzel bir atasözü var.
Hangisi?
Anlayana sivrisinek saz, anlamayana davul zurna az.
<laughs> Nereden biliyorsun bunu?
<laughs> Tabii ki dedemden.
Anlamını da biliyor musun?
Dedem bir şey söylediğinde ve yapmadığımda kullanıyor bu atasözünü.
Üzme dedeni ama. Bu atasözü anlayışlı kimselere basit bir ima bile yeter. Oysa anlayışsız kimselere ne söylersen yararsızdır anlamında kullanılır.
Yo profesör, üzmüyorum zaten. Şakalaşıyoruz biz dedemle.
Ben de sana en sevdiğim atasözünü söyleyeyim o zaman.
Tamam.
Bakarsan bağ olur, bakmazsan dağ olur.
Aa, hiç duymadım bu atasözünü profesör. Ne demek?
Bakılıp onarılan şeylerden yararlanılır. Bakımsız bırakılanlardan bir yarar elde edilemez anlamında kullanılan bir atasözüdür.
Profesör, çok teşekkür ederim. Artık atasözü ve deyim ne demek biliyorum. Hem de çok güzel atasözleri ve deyimler öğrendim.
Rica ederim. O kadar acıktım ki gidip yemek hazırlayayım kendime.
Ben seni tutmayayım o zaman profesör. Ne de olsa can boğazdan gelir.
Bak sen! Bak bir atasözü daha biliyormuşsun.
Aa evet. Vay be. Hadi ben gideyim de atasözleri ve deyimlerle herkesi şaşırtayım. <laughs>
Tamam, hadi görüşürüz.
Görüşürüz profesör.
<laughs>